Hoş geldin savaşçı. Bugün seninle bedeni esnetmek için özellikle kalça ve bacak odaklı egzersizler yapacağız. Her pozun içerisinde en az bir dakika boyunca kalacağız. Eğer hazırsan matının üzerine gel ve oturuş pozisyonunda buluşalım. Burada birazcık nefes alıp verip nefesi gözlemleyelim. Hazır olduğunda dört ayak üstünde dizlerin üzerinde buluşalım. Biraz omurga çalışalım ve nefes alırken baş yukarı, nefes verirken çok yavaş omurga yukarı, baş aşağıya doğru. Birkaç nefes bu hareketi tekrar et. Ve sonrasında içinden geldiği gibi belki yukarı bakan köpeğe geçiyorsun ve tekrardan kapanıyorsun. Bir önceki derste yaptığımız gibi içinden geldiği gibi omurgayı esnet, rahatla. Ve şimdi tekrardan çocuk pozisyonuna doğru gelirken ayak parmak uçlarını tak. Aşağı bakan köpek yapacağız ve çok kontrollü bir şekilde. Poponu yukarıya doğru gönderirken göğsünü bacaklarına doğru yaklaştırmaya çalış. Belki burada ayak tabanların yere gelmiyor. Biraz pedal yapabilirsin ve böylece bacak arkalarını açabilirsin. Ayak tabanlarının yere gelmesine gerek yok. Biraz daha öne geldiğinde, yani daha kapalı bir aşağı bakan köpek yaptığında aslında ayak tabanlarının yere geldiğini göreceksin. Sadece dene, parmak uçlarına doğru gel, gövdeni öne doğru getir, plank pozisyonuna gel. Ve yavaşça tekrardan poponu geriye doğru gönder, aşağı bakan köpeğe gel. Tekrar dört ayak üzerine gel. Sağ bacağını kaldır, öne doğru getir ve bacağını burada yerleştir. Ayağının yönünü sen belirleyeceksin. İster biraz daha yukarı ya da biraz daha aşağıda olabilir. Eğer varsa burada bloklarından yardım alabilirsin. Dirseklerin yere geliyorsa yere koyabilirsin ya da bloklarının üzerine koyabilirsin. Burada birkaç dakika boyunca kalacağız. Eğer yapabiliyorsan dirseklerini benim gibi bu şekilde yere doğru getirebilirsin. Hiç önemli değil nerede olduğun. Önemli olan bu hareketin faydasını hissetmen. Herkesin yolculuğu farklı, bunu sakın unutma.
Eğer dirseklerin üzerinde durmak sana acı veriyorsa ellerinin üzerinde durabilirsin dik bir pozisyonda. Önemli olan dediğim gibi hareketin faydasını hissetmen. Bugün sadece deniyoruz. Nerede kalabilirim? Nerede daha iyi olabilir benim için? Ve şimdi yavaşça ellerinin üzerine gel. Aynı hareketi diğer bacak için de yapacağız. Sol ayak parmaklarını tak, kaldır yukarı. Sağ bacağı arkaya doğru gönder ve dört ayak üstüne gel. Sol bacağı kaldır, kendine doğru çek. Önde yerleştir bacağını. Yerini sen belirliyorsun gene. Dik bir pozisyonda ol, omurga dik olsun. Ve şimdi dirseklerin üzerinde öne doğru kapan. İstersen blokların üzerine, istersen ellerinin üzerinde durabilirsin. Sen seç. Nerede daha iyi hissettiğini sen seç.
Onca koşuşturmanın içerisinde durmadığımız, devamlı bir şeylerle uğraştığımız bu hayatta arada bir durmak, nefes almak, ne olduğunu, ne hissettiğini fark etmek muazzam. Ve şimdi öylece kaldığımız bu birkaç dakika kendine sor. Nasıl hissediyorum? Sadece öylesine durmak nasıl? Ve hazır olduğunda tekrardan ellerin üzerine gel. Sağ ayak parmak uçlarını matına tak, kaldır ve sol bacağı da onun yanına al ve aşağı bakan köpeğe doğru gel. Belki burada birazcık gene pedal yapmak istiyorsun. Arka bacağı biraz daha esnetelim. Ve tekrardan dizlerini yere koy. Sağ bacağı kaldır. Önde büyük bir adım al. Sağ elinin yanında. Sol elin yerde, sağ elini gökyüzüne doğru kaldır. Ve şimdi burada eğer geliyorsa dirseklerini yere koyabilirsin ve eğer gelmiyorsa bloklarını alıp blokların üzerine gelebilirsin. Ya da el bileklerin üzerinde de durabilirsin. Hiç fark etmez. Nerede kendini iyi hissediyorsan orada kal.
Bu pozlarda birkaç dakika boyunca kalıyoruz. O yüzden kalçanda herhangi bir batma olmaması çok önemli. Buna çok dikkat et. Burada keyif almaya çalışıyoruz sadece. Bunu sakın unutma. Ve dört ayak üzerine gel. Sol bacağı kaldır. Önde sol elinin yanında büyük bir adım al. Sağ el yerde, sol eli kaldırdım gökyüzüne. Ve şimdi dirseklerin yere geliyorsa eğer, dirseklerini yere koy ama gelmiyorsa burada bloklarından yardım alabilirsin. El bileklerinin üzerinde durabilirsin. Ve hazır olduğunda yavaşça kalk. Sağ elin yerde, sol elinle dizine doğru dokun, sol dizine doğru ve yavaşça açmaya çalış. Burada esnemeye çalış. Ve tekrar geri gel. Sağ ayak parmaklarını tak, kaldır. Sol ayağını da onun yanına getir. Ve öne doğru şimdi yüzüstü yat. Başını sağa ya da sola çevir. Ellerinin üzerine koy. Burada biraz kal.
Ve sonra dirseklerinin üzerinde burada bir iki dakika boyunca duracağız. Omurgayı esneteceğiz. Başını çok geriye doğru gönderme. Başının eğimini ayarla. Ve burada biraz kalalım. Ve hazır hissettiğinde tekrar dört ayak üstünde buluşalım. Sağ bacağını kaldır, kendine doğru çek, önde büyük bir adım al. Burada biraz kalçaları esnetelim. Ve şimdi sağ bacağını uzat. Öne doğru uzat. Sağ bacağının burada dümdüz olması çok önemli. Bloklarından yardım alabilirsin. El parmak uçlarında kalabilirsin. Önemli olan omurgayı öne doğru uzatma isteği. Ve aynı zamanda sol bacağının düz olması çok önemli burada. Belki burada öne doğru gidip gelmek istiyorsun biraz. Hareket ediyorsun. Kalçaları esnetiyorsun. Ve şimdi burada biraz kalalım. Sağ bacağı tamamen düz yap. Ellerinin ucunda ya da blokların üzerinde kalabilirsin. Omurgayı öne doğru uzatma isteğiyle kal. Ve şimdi aynı hareketi diğer bacak için yapalım. Dizlerin üzerine gel. Sol bacağı yukarıya doğru kaldır. Kendine doğru çek. Önde büyük bir adım al. Burada sağ kalçan sağ dizinin üzerinde hizalı olmalı. Ve sol bacağını uzat. Eğer geliyorsa ellerini yere getir. Gelmiyorsa bloklarından yardım alabilirsin yine. Hiçbir şekilde dizini bükme. Ne kadar çok öne katlandığın değil, bacağını ne kadar uzun tuttuğun önemli. Sıkıştığın her an nefes alıp ver. Hareketleri nefesle yap, nefesle ak.
Ve şimdi tekrardan yavaşça sol bacağını bük. Öne doğru gel. Dört ayak üstünden sırt üstü uzan. Pratiğimiz yavaş yavaş bitiyor ve son pozumuzu da yapalım. Bacaklarını kaldır, dizlerini bük. Sağ bacağını sol dizinin üzerine koy. Ellerini bacaklarının arasından geçir, birleştir ve sol bacağı kendine doğru çek. Başını kaldırma. Burada sadece bacaklarını kendine doğru çekmeye çalış. Kendi sınırında yap hareketi. Bacağını ne kadar öne çektiğin önemli değil. Aynı hareketi diğer bacak için de yapacağız ama öncesinde biraz bacaklarını burada rahatlat. Dizlerini bük. Sol ayak bileğini sağ dizinin üzerine getir. Ellerini ayaklarının arasından geçir. Birleştir. Kendine doğru çek sağ bacağını. Nefes alıp vermeyi unutma. Ve şimdi yavaşça ellerini çöz. Dizlerini kendine doğru çek. Kendine sarıl. Kendine teşekkür et. Bugün bu pratiği yaptığın için, kendine, bedenine değer verdiğin için kendine teşekkür et. Yavaşça kalk ve seninle rahat bir oturuş pozisyonunda buluşalım.
Belki poponun altına bir yastık alabilirsin ya da bloğunu koyabilirsin. Rahat bir pozisyonda otur. Ve şimdi nefes alırken elleri gökyüzüne doğru kaldır. Nefes verirken eller kalbin önünde namaste. Nefes alırken elleri gökyüzüne gönder. Nefes verirken elleri yana doğru getir. Buradan tekrar elleri gökyüzüne doğru kaldır ve eller kalbin önünde namaste. Gözlerini kapa, nefesini izle. Kalp atışlarını izle. Ellerini kalbinin önünde birleştir, başını eğ. Gülümse ve gözlerini aç. Bugün burada benimle bu pratiği yaptığın için, bana katıldığın için teşekkürler. Namaste.